Evacım. Evacım. Ne yapıyorsun lan?
Buna kendini birbirine diyorlar. Defol git diyorlar.
Çok ayıp ama değil mi? Çöpleri yere atmak da çok ayıp değil mi?
Buna da defol git diyelim.
Ceza vermek lazım onlara.
Ceza bir de cisim.
Hani senin araban?
Burada.
Çok güzel.
İçinde meyveler bakın.
Ne var içinde?
İçinde meyveler bakın bak.
Meyveler mi var?
Bakın.
Çok güzelmiş.
Süt var.
Süt de mi var?
Bak süt. Bunu evde açarkenız sonra da gezdirebilirsiniz.
Rengi ne onun?
Bunun baba.
<laughs>
Bu açılabiliyor, kapanabiliyor.
Evet. Çünkü pazar arabası çünkü o.
Bak bir sütü. İçinde sütü var.
Evet.
Yürülüp diye içsek bile.
Gözlüğünü çıkarma. Gözlüğün oralara olmaz ki. Gözlüğünü niye çıkardın?
Ben buraya koyacağım.
12'ymiş.